Merhabalar. Bugün sosyal ödevim olan geleceğin meslekleri ya da hayalimizdeki meslek. Geçmeden önce birkaç bir şey göstereceğim. Millet ölmüş diyeceksiniz. Geçelim.
Kırıttı çıkı çıkı what the heck? What the heck? What the heck? What the heck? Deme deme deme. Yok moruk. Bu şarkı ezberlenmiyor.
Gördüğünüz gibi böyle şeyler çekim oladar. Para kazanıyorlar ki anlatam.
Neden kaktüsün dediniz değil mi bana az önce? Çünkü papatyayken yapraklarımı kopardılar. Anladınız mı?
Arkadaşlar, kar tanelerim dızladılar. Ben de dağ oldum. Dağ gibiyim.
Sana diyorum sana, kızlarla bir daha konuşmayı görmeyeceğim.
Niyeymiş o?
İstemiyorum çünkü sen benimsin.
Ama onlar benimle konuşmak istiyor.
Beni deli etme, onların saçlarını yolarım.
600 bin beğenimi ne kadar para eder anlatamam. Son video çok sürpriz bir yerden geliyor, eminim birkaçınız tanıyacaksınız. Bilgisayar mühendisi olmak isteyen kişilerin öncelikli olarak herhangi bir üniversitenin 4 yıllık bilgisayar mühendisliği bölümüne girmeleri ve üniversiteden lisanslı derecesiyle mezun olmaları gerekmektedir. Bu işlemden sonra bilgisayar mühendisi olabilmektedir. Bilgisayar mühendisi ne iş yapar, görev ne, sorumlulukları nelerdir? Bilgisayar mühendisi bilişim sistemleri yöneticiliği, bilgisayar sistemleri analist birinci ve yazılım uygulamaları geliştiriciliği gibi farklı sahalarda uzman olabilmektedir. Uzmanlık sahasına bağlı olarak görevin farklılık gösteren bilgisayar mühendisi genel meslek sorumlulukları sunardır. Meslek teknoloji ve test araçlarını kullanarak düzenli donanım testleri oluşturmaktır. Yeni ve yeniden yapılandırılmış anakartlar için doğrulama testi gerçekleştirmek, düzenli bakım faaliyetleri gerçekleştirmek ve bilgisayar donanımın sorunlarını gidermek, mevcut bilgisayar ekipmanı güncellemek ve yeni teknoloji eski ekipmanları tekrar etmek, yeni mobil uygulama oluşturmak için yazılım geliştirme ekibiyle işbirliği içerisinde ve maaşı.